Bittik. Dışarıda da çok kötü bir hava var. İnanılmaz yağmur yağıyor. Biz öylesine gittik Ikea'ya vakit öldürmek için ve <laughs> salonu değiştirme kararı aldık. Aslında bu salonu yeni düzenlemiştik. Yani mobilyaları her şeyi yeni almıştık. Çünkü taşınalı bir sene olmadı değil mi anne?
Yok canım.
Ikea serüvenimiz yakındı. En son gittiğimde artık demiştim ki uzun bir süre gitmem. Acaba kim geldi? <laughs> Şimdi salonu birlikte düzenleyeceğiz. Buraları hep düzenleyeceğim. Maymuş Bey'in yatağı. Bunları şimdi yerleştireceğiz. Kapı çaldığı için Maymuş çok telaşlı. Büyük parçalar yapılırken biz de torbadakileri açalım. Şu bir koltukta yaşayanlar için hayat kurtarıcı bir şey diye düşünüyorum. Aa, kemiğime vurdum. Bileğime vurdum. Heh. Bunu böyle alıp yemek de yersiniz. Ben ama en çok bilgisayarda işlerimi yaparken kullanıyorum. Ders bile çalışılır. Şurada kalem koyma yeri var.
Keşke ben de alsaydım ondan bir tane.
İnternetten alırız istersen. Adı da buymuş. Eğer beğenirseniz kolay olsun diye hepsini göstermeye çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ev gri ve siyahtan oluşuyor. Çünkü köpeğimin tüyleri siyah olduğu için ona göre döşedik evi de. O yüzden birazcık renklendirmek istiyorum. Aldığım şeyler kırmızı ve yeşillikli. Bakalım nasıl olacak. Şu en kolay şeylerden başlayayım. Yastık kılıfı koltuğu renklendirsin diye. Bunun da adı Gurli. Yine geldi biri. Yardıma mı geldin? Yoksa kirletmeye mi hemen?
Hayır, renk katmaya geldim sana.
<laughs> Renk, bayağı renkli. <laughs> Elden ele onunla. Onun da adına bakalım. Bunu da içine aldık. Ama bunları yıkayacağız ve ütüleyeceğiz daha. Şimdilik koydum. Bundan bir tane daha var. Yıkamaya karar verdim.
Olmuş mu?
Hı hı. Sağ ol annem.
Yan masadan yardım.
<laughs> Bu arada maymuş da aslında var bu fotoğrafta. Pastanın üstünde. <laughs> Burada. <laughs> Sen de varsın bebeğim. Bunu banyonun içine koyacağım.
Şey için herhalde kasmasın oyunu.
Bende metaller var. Onlar ama paslanıyor böyle garip. Adı da Vesken'miş. Açalım.
Şurada bir tane kütüphane olacak. Buraya gelecek. Yan tarafa da bir tane tek raf gelecek.
Bu bunun arası çok geniş olunca çirkin oluyor. Gel sen buraya bir bak.
Şöyle 4 tane çerçeve aldım. Bunları televizyonun üstüne yerleştireceğim ama içine ne koyacağım belli değil. Çıkartacağım galiba ya da bir yerlerden keseceğim.
Yani 67. 16 santim çarpı 2 eksi
32, 168. Kim gelmiş, kim gelmiş? Bence de indirelim şunu.
Onu değil mi?
Onu indirelim. Şimdi burayı montelemek için birkaç eksik parça var. Onları beklerken ben de diğerlerini göstereyim. Göster bakalım ustam. Bunu da girişte her şeyi attığım kutu yapacağım. Bundan da 2 tane aldım. Yatak odamda birini başucuna koyacağım. Diğerini de oradaki makyaj masamın önüne koyacağım. Anne bu bayağı aydınlatıyor. Bunun lambasını güçlü almışız da o yüzden bu kadar güzel ışık verdi. Ay bir de bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en güzel kokan mumu olabilir. Ve 5.90 mıydı?
6,90.
Neyse işte. Bir de böyle bir saat aldık. Bunun adı var mı? Ay, şunu yapmayı çok seviyorum ya. Şimdi buna pil takacağız. Ana. Ana. Mavi oluyor da videoda gözükmüyor. Maymuş. Hayır. Öğrendim şimdi. Alarm kuruyorum. Bu arada kaşla göz arasında biri bu kağıdı yemiş. Sen mi yedin bunu? Neden yedin bunu? Ben bu sesi nereden duyacağım ya? Şimdi temizleniyor. Birazdan da yerleştireceğim. Salonun bütün görüntüsü değişti ya. Ustam.
Tabii bu çerçeveler falan daha boş. Şu an diğer yerlere elimde olan şeyleri yerleştireceğim.
Koyalım. Beğenmezse değiştiririz.
Bu bulamadığım her şeyi bulduğum bir tepsi mi bu? Öyle bir şey işte. Her şeyi buraya atıyorum yani. Ruj da ne arıyor burada? Buzdolabı magneti. El dezenfektanı. <laughs> Şurada bu vardı ama bunun içi mor. Bu da ametist taşım. Bundan beyazları ayırdık şimdi. Bunu koyalım torbaya. Bunlar mordan kalan beyazlar. Şimdi şunu döküyoruz. Bu Ikea'nın meşhur çiçeklerinden kırmızı olan. Aa, çok güzel koktu.
Evet.
Diğerinin kokusu geçmiş. Şimdi bunun yanında aslında buradaki süsleri ben içeri götürdüm. Videomun arkasında dursunlar diye. Burada. Bunları video çekerken arkama alıyordum. Sonra buraya yerleştiler artık. Yeni bir şeyler koydum. Bunların da adı var yavrucukların. <laughs> Feşka. Bence buraya uymadı.
Olur, alıyoruz.
Yukarı koyalım.
Kolaymış.
Olmadı mı?
Ya.
Dünyayı şeye koyacağım, rafa. Şu dünyanın yanına gittiğim yerlerden topladığım ve arkadaşlarımın da getirdiği şat bardaklarımı koydum. Bunlar hep şu aşağıda bir çekmecede duruyordu. Böyle daha güzel oldu. Kaki'nin yanına küçük kardeşlerini koyduk böyle. Bilir kişi nasıl gidiyoruz?
Bilir kişi.
Beğendin mi? Ben bir şey kıpırdıyor arkada. Gel şimdi bu mumları yerleştirelim. Şimdi şurada bu vardı. Bunu da masaya koyacaktık. Ama ben bunu sadeleştirip böyle küçültmek istedim. Şimdi yine dağınık oldu. Bu da pastamın üstündeydi. Annem buraya getirmiş. O yüzden ben de koymak istedim. Böyle oldu yani. Şunu çıkardık. Altına bunu koyduk. Gri kapaklı mumlarımı koydum. Bir de bunu çok seviyorum. Bunu da ortaya koyduk. Ve ben bunları Amsterdam'da Primark'tan 1 euroya almıştım. Böyle biraz dağınık dağınık gidiyoruz ama geç oldu. Şimdi şu kütüphaneye kitapları yerleştireceğiz. Onlara bakalım. Hem okumadıklarımı hem de okuyup çok sevdiklerimi ve böyle birazcık hani uyum da sağlasın diye siyah kapaklı olanları bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şimdi kitaplarımı böyle getirdik. İstanbul'a üniversitede geldiğim için bunlar sadece İstanbul'da aldığım kitaplarım. Diğer kütüphanem İzmir'de. Şimdi şuradaki en alt rafa önceden okuduğum siyah beyaz kalın kitapları koymak istedim. Bir üst kata da yine önceden okuduğum siyah kitapları koyacağım. Ikea'dan bir de şunları almıştım. Bunun kodu da yazıyor galiba. Göstereyim şöyle.
Buraya da aslında burada da kişisel gelişim kitapları var ama buraya böyle daha çok gelişim kitapları koyayım istiyorum. Şöyle yan dursun bunlar da. O zaman arkaya koysam şunu nasıl olur? Ha? Her şey beyinde başlar. Şu kitabı çok tavsiye ediyorum. Yani bunu bence her insanın okuması lazım. Öyle kişisel gelişim kitaplarına ön yargıyla yaklaşan insanların o yargıyla yaklaşma sebebi yok bu kitapta. Yani bunu gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Bunları bir daha okumak istiyorum. Umarım devrilmezsiniz çocuklar. Aa, şu kitabı da en öne koyacağım. Koyamadım. Şöyle koyalım. Şu enerji tıbbı da çok ilginç bir kitap. Bu kitabı da bir kurcalamanızı isterim. Bir D&R'da gidip bir bakın. Yani ben anlatamam, yanlış anlatırım. Şu kalan diğerlerini de içeri koyacağım. Ya sonra vazgeçtim. Şuraya bunları koydum. Bu içerideydi. Bunu da kumbara yaptım. Şuradaki kitapları da buraya getirdim. Bunlar da içerideydi. Buraya koydum. Bu kameramı da buraya koymak istedim. Yukarıda da bu var. Bunu arkadaşlarım bana doğum günümde hediye etmişti. Açamadım. <laughs> Yağmur Sedef Bercis. Videolarımda sadece Bercis'i gördünüz. Onların hediyeleri bunlar. Üst kata da süsleri koydum. Bunlar da yurt dışından arkadaşlarımın getirdiği ya da benim aldığım kalemler. Böyle şimdilik. Şu kısmı bitirdik. Bu da benim başka bir koleksiyonum. <laughs> Starbucks'ın bu bardaklarını almayı çok seviyorum. Bunların da hepsini aldığım yerin bir anlamı var yani. Hepsini farklı yerlerden aldım. Şimdilik böyle koyduk. Burayı da böyle yaptık. Saat bayağı geç oldu. Arkadan maymuşun horuldama sesleri çıkıyor. Belki duyuyorsunuzdur. Hala bitmeyen yerler var. Karar veremedik nereye neyi koysak diye. Her şeyi tamamlarken de videoyu çekeceğim ama en son halini zaten videonun sonuna ekleyeceğim. Büyük ihtimal şu çerçeveleri de doldurup öyle ekleyeceğim videoya. Daha fazla taktuk ses çıkarmayayım diye. Şimdilik böyle bırakacağım. Sabah görüşürüz. Günaydın. Uyandığımda aklıma şu tabloların içini doldurmak için kendim tasarlayabileceğim şeyleri yapabileceğim bir site geldi. Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Ben daha önce orada Instagram highlightlarımı yapıyordum. Düşündüm acaba şu tablolara da yapabilir miyim diye birkaç bir şey denedim. Şimdi de devam edeceğim. Bir şeyler çıkıyor bakalım. Yakınlardaki kırtasiyeleri aradım. Bir yer buldum yakında bunları çıkartabileceğim. Yani yaptıklarımı beğenmezsem bir daha yaparım. Bir daha çıktı alırım. Yakın olduğu için kolay olur. Bir daha değiştiririm bunları. Hem değişiklik güzel olur. Şimdi tekrar bilgisayarın başına oturalım.
Sitenin adı Canva, belki biliyorsunuzdur. Böyle tasarım oluşturmak için bir sürü seçeneğiniz var. Ben buradan rastgele bir tanesini seçiyorum. Yeniden boyutlandır deyip özel boyutlarla 30'a 40 yapıyorum. Çünkü tablolarımın boyutu 30'a 40. Arka plan için ilk çıkan bu beyaz mermer rengini kullanacağım. Daha sonra internetten motivasyon yazıları araştırdım. Beğendiğim bir tanesini yazıyorum şimdi. Daha önce de bir tane bulup yazmıştım. Onunla aynı font ve puntoda olmasına dikkat ediyorum şimdi. Birini sağa yatık, birini sola yatık yaptım. Bu da 30'a 40. Daha sonra da böyle tasarımımı kaydediyorum. Bu da başka bir resim. Bunu da sabah internette buldum. Nereden bulduğumu inanın hatırlamıyorum. Bir de Canva'nın içinde buldum bu arkada gördüğünüz üzerinde karışık şeyler yazan resmi. Diğer kadın silüetinin etrafında bu siyah çerçeve olduğu için bunun da etrafına siyah bir çerçeve yapıyorum. Bunu da Canva'dan siyah bir kareyle yapıyorum. Arkaya gönder diyorum pozisyondan. Bunu da kaydediyorum. Aslında bunu birazcık daha kişiselleştirmek istiyorum. O yüzden bir tane YouTube simgesi ekledim. Thumbs up'ı ekledim. Inspire aradım. Bir tane quote buldum. Bunu da gördüğünüz gibi arkalarına şekiller koyarak o arkada yazan eski yazıları kapatarak yapıyorum. Bunu da siyah beyaz olarak kaydettim yine. Ama devam edeceğim. Şimdi de başka bir yazı daha ekliyorum. Bunu da şeffaflaştırıp arkadaki renklerini değiştirerek oynuyorum böyle. Bir tane de M ekledim. Bir de kamera ekliyorum şimdi. Bunun da arkasındaki yazıyı kapatmak için böyle bir üçgen ekledim. Böyle kafama göre değiştiriyorum yani. Bir tane de yıldız ekledim. Bunu da şimdi siyah beyaz olarak kaydettim. Ama tablolarımı renklendirmek istediğim için şimdi de kırmızı ekledim. Sol üst köşede gördüğünüz renklerle böyle oynayabiliyorum. Zaten kurcalarsanız anlayacaksınız. Ben de bunu şu an kendi kendime keşfettim yani. Bir de öyle kaydettim. Bir de bu kadın silüetinin renkli olanını ekliyorum. İkisinin de etrafına aynı şekilde siyah çerçeve yaptım. Şimdi son olarak hazırladıklarımı göstereceğim. Bir tanesini de sabah hazırlamıştım. O da maymunla ilgili. Maymunun resmini koydum, altına onun özelliklerini yazdım. Bunları sabah deniyordum, o yüzden kaydetmemiştim. Bu da yine aynı şekilde beyaz mermer arka planın üstüne maymunun fotoğrafını koydum. Fotoğrafı siyah beyaz yaptım. Simge ekleden kral tacını ekledim. Altına da bu yazıları yazdım. Şu arkadaki kırmızıyı da kırmızı kare yazdım. Öyle buldum. Ve dediğim gibi orada bir arama boşluğu var. O arama boşluğuna istediğiniz, aklınızdan geçen her şeyi yazabilirsiniz. Ben de deneye deneye buldum yani bunu. Bunu da o kırmızı çerçevelere koyacağım. O yüzden bunu küçük boyda çıkarttırıyorum. Bunları da bir renkli, bir renksiz, bir de daha az renkli şekilde 3 tane çıkartacağım bu resimden. Hangisini beğenirsem onu koymak için.
Bu silüeti de bir siyah bir de renkli şekilde çıkartacağım. Şimdi bunları çıkartmaya gidiyorum. Aşkım görüşürüz. Maymuşum ya. <laughs> Hemen geleceğim. Aşkım gel gel. Gel gel gel. Şimdi bakalım bakalım. Bunların içinde daha jelatin var galiba. Bunu tırnakla yapmak iyi değil. Jelatinlerini çıkartıyorum. Bu arada ben bir hepsini siyah beyaz çıkarttım. Bir de iki tanesi renkli de olabiliyordu. Yani toplamda 7 tane çıkarttım ama 4 tanesini takacağım. Belki sıkıldıkça değiştiririm ya da bilmiyorum. Önce en garanti olanları koyayım. Büyük geldi. Kenarları büyük geldi. Profesyonelleştim. Az önce tırnağım fırladı. Ucu yani. Acaba siyah mı devam etsem yoksa hafif kırmızılı mı koysam? Renkli olsun ya. Çok yoğun gelirse siyah beyazlarıyla değiştiririm. Siyah beyazı da koyabilirim. Şimdilik renkli olsun. Şunda daha fazla kırmızılık var. Bu daha az kırmızılı. Orta renkli olanı kullanacağım. Tamam canım.
Hadi öptüm seni.
Ben de bay bay.
Bay bay.
Yalnız tırnaklarım ve parmaklarım mahvoldu ama. Bu arada annemler gitti. Ama maymuş burada. Maymuş da gidecekti normalde. Tabloların son hali böyle. Son olarak da salonu şimdi toplayıp temizleyip son halini göstereceğim. Aşkım bu surat ne bu surat? Bu ne bu burada? Bu ne bu burada? Bu ne bu?
Bu da televizyonun altındaki yere tam sığdı. Koltuğun üstüne de şöyle bir örtü serdik. Şöyle iki tane var. Koltuk yıkandıktan sonra maymuş çok çabuk kirlettiği için böyle kirlenmeyi azaltmak adına böyle bir yöntem bulduk. Bunları hemen çıkartıp yıkamam daha kolay olur diye. Özür dilerim, seni kaldırabilir miyim? Oh! Kırmızı yastıklarımızı alalım. Sen seni bıraktığım gibi mi duruyorsun? Bir de küçük odadaki yastıkları da getireceğim. Onları ayna önünde çektiğim videolardan biliyorsunuzdur. Seni birazcık kıpırdatabilir miyiz? Şöyle. Tamam, otur, otur. Hayır, onun üstüne oturma. Hayır, onun üstüne değil, buraya. Heh. Aa, bir şey unuttum. Tamam, şimdi oldu. Of. Şu tabloyu da değiştireceğim en kısa zamanda. Bu eldivenler <laughs> sizce de biraz büyük değil mi? Lavabonun yanından oje çıktı. <laughs> Son bir de süpüreceğim ya. Bitti. Salonun son halini gösterelim mi maymuş? Bunu evet olarak kabul ediyorum. <laughs> Yoruldum. Salonumun son hali böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.